İş biraz Şevki.
Kameraya çekiyorum.
Bir tarafı örümcek, bir tarafı güvercin yuva yapmış.
Söyledi. Burası Peygamberimizin Medine'den Mekke'ye hicret ederken, aman Mekke'den Medine'ye hicret ederken kaç.
Peygamberimizin Sevr mağarasında gizlendiği yer.
Sevr mağarasında gizlendiği yer.
Gel ben şöyle ileride geçeyim. Çıkayım. Siz gelin oraya. Merdiven var, geçebilirsin. Geçeyim mi kardeşim şöyle? Geç, merdiven var. Ayakkabıları çıkarmadan hemen şöyle şuradan.
Sinek insan mı görmüşlüğü var mı?
Evet bak kimler geliyor bak. Hadi. Hacı abim nerede?
Arkada geliyor.
Geliyor mu?
Sebahattin bizi yine çeksin.
Acaba burası mı ki? Burası mı ki Sebahattin Hocam? Şuradan mı baktılar ki acaba?
Yok.
Peki.
Sanki buradan eğilse baksa gözükecek. Ama burası kapalıydı bence. Bence burasıydı.
Burası olduğunu biliyoruz. Bu kimin makinesi sadece bize. Gelin bakalım. Bir de toplu fotoğraf alalım. Durun bakalım şuraya. Kabe'ye doğru şuna bak. Durun. Bir dakika. Oradan mı çekelim sağ Nereden?
Güvercinlere bak, güvercinlere yanına.
O zaman şuradan alalım abi. Gelin. Toplu bir fotoğraf alalım şöyle bak.
Allahümme salli ala seyyidina.
Şimdi bekliyor.
Recai Hoca, çekilenlerin arkasına sak.
Hadi.
Görünmez bunlar lan.
Gelin bakalım şöyle. Hacı abi erkekler bir tarafta olsaydı ya.
Burada bu tarafa gel abi.
Irmak gelmiyor musun gülüm? Geç gülüm. Geç geç geç.
Hacı eniştem gel, sen olmadı mı olmaz.
Şimdi e, Uzaydan sonrasını alamıyorum.
Burası mağara.
Arkaya geçin siz abi.
Bak burası boş, böyle gelebilirsiniz.
Mağaranın dışarıdan görüntüsü.
Böyle gelin çekilmek isteyenler.
Burası mağaranın dışarıdan görüntüsü.
Gelin geri gelin gelin.